Herkese merhaba. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman mensupları, Bordo Bereliler ve komando birliklerimiz şu anda Irak'ın kuzeyinde e, Kürt bölgesi diye adlandırılan e, anayasal olarak o bölgenin Duhok bölgesinde yukarı kesiminde sınırımıza yakın noktalarda büyük bir harekat gerçekleştiriyorlar. Hava kuvvetlerimiz, topçumuz, İHA'larımız, SİHA'larımız, dronlarımız, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm unsurları bölücü terör örgütü P K K'ya karşı e, özellikle e, Pençe Kilit Harekatı olarak adlandırılan ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve kuvvet komutanları tarafından açıklanan bir harekat yürütüyorlar. Bu harekat esasında ilginçtir. E, Mesrur Barzani, yani e, Neçirvan Barzani'nin yanı yardımcısı başbakan görevi yapıyor. E, ani bir ziyaretle e, İstanbul'a kadar gelip e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı bir görüşmeden iki gün sonra başlamış durumda. Yani e, P K K ile ilişkileri her zaman gergin olan ve o bölgede özellikle Amerika veya Rusya'nın veya İran'ın, hepsinin daha doğrusu, yani o bölgelerin yerlilerinin haricindeki bütün bölgesel ve küresel güçlerin desteğinde var olan P K K'ya karşı Barzani yönetimi her zaman mesafeli, soğuk ve çoğu kez de yıllar içinde de gördük, Türkiye'nin mücadelesini destekler mahiyette bir kimlik taşıyor. Bunu zaten Mesut Barzani, daha sonra Neçirvan Barzani açık açık söylediler. Çünkü Irak'ın kuzeyindeki o Kürt nüfus gelişmek istiyor, doğal kaynaklarının pazarlanmasını istiyor, elde edilen parayla ticaretin ve sanayinin gelişmesini istiyor. Yani esasında Irak'ın kuzeyinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Saddam Hüseyin'i devirmesiyle beraber yazılan anayasada resmi ve meşru bir kimlik kazanmış olan e, Kürt otonom yönetimi yirmi birinci yüzyıl çerçevesinde iyi bir yaşam sürmeye çalışıyor. Bunun için de tek çıkış yolu var: Türkiye. Ve e, bütün Kürt liderler, Barzaniler daha doğrusu hep aynı şeyi söyledi. P K K'nın Irak'ın kuzeyindeki yerleşik kimliği hem buranın istikrarını ve güvenliğini bozuyor, hem de Türkiye ile ve Türkiye üzerinden diğer ülkelerle yapılacak enerji transferlerini, ticareti, ekonomiyi kötü yönde etkiliyor.
Hikaye bundan ibaret. E, tabii e, P K K'nın oradaki varlığı e, esasında çok sıkışmış bir vaziyette. Ben e, geçtiğimiz yıl Ekim ayıydı sanıyorum. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile o bölgeleri bayağı dolaştık. üç bin dört yüz metre rakımlı karakollarımızda gece geçirdim. Şeref duydum. Genç evlatlarımızı o nöbet, kış koşullarında nöbet yerlerinde beraberdik. Gerçi insan alışık olmayınca zor nefes alıyor. Biraz yürüdüğünüzde ki şöyle yürüyorsunuz yani çünkü büyük bir yer değil. E, nefes nefese kalıyorsunuz. O çocuklar, o evlatlar, o soğuklarda bu memleketin çocukları, gençleri, insanları İstanbul'un da, Ankara'sında, Rize'sinde, Adana'sında, Antep'inde, Diyarbakır'ında rahat uyusunlar, güvenlik içinde olsunlar diye nöbet tutuyorlar. Zaman zaman P K K ve H D P'ye yakın açıklamalarını gördüğüm meslektaşlarımı ve bazı siyasileri çok arzu ederim bir helikoptere koyup e, o evlatlarımızın teröre karşı e, nasıl bir set oluşturdukları o bölgelere gezdirmeyi, bizim gibi adamları götürmesin Türk Silahlı Kuvvetleri. Esasında o tür adamları çağırsın, gel bak bakalım desin bu işler nasıl yürüyor, değil mi? Yani çünkü zaten biz e, Kuvayi Milliyeciyiz, yani benim orayı görmem tabii ki hoşuma gider ama esas P K K'yı, H D P'yi bu ülkenin demokrasisinin bir parçası olarak görenlerin oralara gidip neler yaşandığını bilmesi lazım. Soylu'ya da söyledim bunu. Çağır onları dedim, o gazetecileri buralarda dolaştır. Bir görsünler hayatın gerçeğini. Neyse. Şimdi bu e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin büyük bir e, harekatı, e, Zap, e, Başyan, Ava, Basyan, Avaşin, o bölgeler hem yumuşatıldı Hava Kuvvetleri ve İHA SİHA'lar ve topçu tarafından, hem de e, inlerine giriyoruz. E, oradakileri temizliyoruz. Peki bu her zamanki gibi bir e, anti terör harekatı mı? Çünkü biz Türkiye bu konuda çok samimi, yani terörle mücadelede e, büyük paralar harcıyor. Çocuklarını feda etme pahasına dönemsel olarak bu e, harekatları yapıyor. Ama bu kez Daha önce yaşanılmış, daha doğrusu Şubat ayından <laughs> itibaren yaşanılmış gelişmeler çerçevesinde bu harekat bir hayli miktarda İran'a, bağlantısında da Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'ne cevap niteliği taşıyor. Niye? Çünkü Türkiye bir strateji geliştirdi. Kuzey Irak'la bağlantılı. Neçirvan Barzani Şubat ayında Türkiye'ye geldi. Esasında daha öncesi de var bu işin ama ben Şubat'tan başlayayım anlatmaya. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la özel görüştüler. Sonra Erdoğan, yanlış hatırlamıyorsam Ukrayna'ya gitti Zelenski'ye. Dönüşün daha savaş başlamamıştı, işte başlamak üzereydi. Dönüşünde gazeteci meslektaşları uçakta dedi ki biz dedi Neçirvan Barzani ile Irak'ın kuzeyindeki doğal gaz yataklarının hem Türkiye'ye hem de Türkiye üzerinden üçüncü ülkelere satışını detaylı bir şekilde konuştuk, mutabakata vardık ve bu çerçevede de çalışmalarımızı başlatacağız dedim. Vay sen misin <laughs> bunu yapan? İran'la Rusya resmen Bağdat'a baskı yaptılar ve e, Irak Yüksek Mahkemesi, ben buradan aktardım o dönemde, Irak Yüksek Mahkemesi e, yıllardır süren bir davayı apar topar e, kapattı ve dedi ki ey Barzani yönetimi, senin Irak'ın ortak rezervleri ve enerji konusunda bir başka ülkeyle anlaşma yapma hakkın yok. Bir, yapmış olduğun anlaşmalar geçerli değil. İki, bütün o petrol ve doğalgaz bölgelerini Bağdat yönetimine teslim et. Üç. Bu resmen İran'ın ve Rusya'nın birlikte, İran'ın ve Rusya'nın birlikte Türkiye'nin Irak'ın kuzeyindeki Kürt bölgesindeki doğal gaz kaynaklarını hem alması, satın almamız, çünkü ihtiyacımız olacak belli, hem de oradan bir ticaretin doğup Irak'ın kuzeyindeki Kürt yönetiminin Türkiye ile bağlantılı, Türkiye ile güçlü ittifaklık içinde kendi ayakları üzerinde durması sorunu. Bunu engellemeye çalıştılar. Ee, esasında şu anda yani e, o yüksek mahkemenin kararını pek kimse tanımıyor. Zaten yeni hükümet süreçlerinde de Kürtler bayağı önemli rol oynuyorlar falan filan. Neyse ama sonuç itibariyle şöyle bir gelişme oldu. Kuzey Irak'ta şu anda, şu anda Aa, rezervi belirlenmiş, kesinleşmiş beş nokta yedi trilyon metreküp doğalgaz var. Bu dünyadaki tüm doğalgazların yüzde üçüne tekabül ediyor. Ama bu bulunmuş olan, yani rezerv sahaları belirlenmiş olan, daha bulunmamış olanlardan bahsetmiyoruz. Yani e, hani Doğu Akdeniz daha bir ortalığı karıştırıyor ya millet falan. Esasında ondan daha fazlası bizim Barzanilerin toprağının <laughs> altında duruyor. Şimdi bu e, çerçevede bir yeni adım daha attı Erbil yönetimi. Dedi ki bak dedi, Süleymaniye Çemçemal ilçesi Hormor gaz bölgesi var. Hormor. Kohormor. Hormor yani öyle bir ismi var. O gaz bölgesinden Erbil'e otuz altı inçlik bir boru hattı döşenecek. Erbil'e gelen, çünkü oradan bir başka boru hattı daha var Süleymaniye'den Erbil'e gelen. Sonra da elli iki inçlik bir boru hattı da e, Duhok'a, yani Türkiye sınırına otuz beş kilometre mesafeye kadar döşenecek. Niye? Çünkü Duhok'ta bir elektrik santrali var. bin kilowattlık bir elektrik saati şey santrali çalışamıyor. Yok yani doğal gaz yok, kömür yok, bir şey yok. O onu ve diğerlerini, diğer elektrik santral, santrallerini çalıştırmak için bu e, boru hatları kendi iç, iç imkanları çerçevesinde Irak'ta başladı inşaatı. E, otuz altı inç işte gelecek, elli iki inç Türkiye'ye doğru devam edecek. Zaten Erdoğan'la Barzani de Duhok bölgesi, yani bu işte P K K'nın yerleşik olduğu, bizim şu anda harekat yaptığımız bölgede e, Türkiye'nin doğal gaz planlamasını bu bölgeye kaydırması ve e, işte o elli iki inçlik boru hattına Türkiye'den gelen boru hattının eklenmesi konusunda anlaşmaya vardılar. Bu projeyi de e, merkezi Erbil'de bölgenin en zengin adamı diye adlandırılan ve e, hakikaten bölgenin petrol dengelerinde çok önemli e, rolü olan Kar Grup Başkanı Şeyh Baz üstlendi. Geçtiğimiz günlerde İran Devrim Muhafızları biliyorsunuz Erbil'e füze saldırısı gerçekleştirdi. Ve bu füze saldırısında da denildi ki e, Mossad'ın bir e, karargahı vuruldu. Oysa vurulan ne tesadüf Şeyh Baz'ın eviydi.
Sonra ayağa kalktı herkes. Dediler ki siz ne yapıyorsunuz? Niye adamın evini vurdunuz? Çok şükür ki kimse ölmedi. Ev boş muydu neydi? Ama ev bayağı tahrip oldu ha. Yani öyle. Ee, İran dedi ki işte orada İsraillilerle, Amerikalılarla işbirliği yapıyor, toplantılar yapıyor. Biz de orayı işte Mossad bölgesi olarak kabul ediyoruz falan dedi. Esasında vurma nedenleri Türkiye'den kaynaklanıyordu. Yani Kar Grup ve Şehbaz'ın Süleymaniye'deki doğalgazı Türkiye sınırına, Türkiye sınırından da batıya taşıması hem İran'ı hem de e, Rusya'yı fena halde rahatsız etmiş idi e, ve hala ediyor. E, bu çerçevede e, bu, bu vurmayı yaptılar. Te, İran medyalarından bazıları şunu yazdı, manşet. E, Tebriz'den havalanan füzelerimiz Erbil'de Erdoğan'ı vurdu diye. Ya neler oluyor değil mi? Neler oluyor? İşte bunlar oluyor. Savaşlar bundan çıkıyor kardeşim. Savaş öyle hamasetten falan çıkmaz. Kimse durup dururken öyle onu bunu kesmez. Savaş enerji ve paradan çıkar. Orada ne olursa orada olur. Ya oturup barış içinde bölüşürsün ya da dövüşürsün. Savaş budur yani. Şu anda Ukrayna'da öyle bir savaşta zaten. Şimdi bu durumda e, Türkiye müthiş bir asimetrik enerji üstünlüğü yakalamış durumda Barzani ile birlikte. Fakat tabii Barzani ve Türkiye bu üstünlüğü sağlarken aynı zamanda hedef de olmuş durumda. Yani bu saldırılar başlangıçtı, sonrası gelecek idi. İşte Türk Silahlı Kuvvetleri şimdi Türkiye'nin ali e, yüksek daha doğrusu çıkarlarını korumak için o bölgede, Duhok'ta. E, bu Barzani ile birlikte düşünülen bir harekat tabii ki. Çünkü sonuçta Barzani P K K'yı istemiyor. P K K'nın o bulunduğu bölgeden boru hattı geçirmek büyük risk. O boru hatlarını sıfırlı riskini sıfırlamak zorundayız. Gelir patlatır boru hattı. Ya geçti, yani Kerkük yumurtalık boru hattında patlamalar olmadı. Oldu. Onun için şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri sadece tipik bir anti terör harekatı yapmıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri yeni bir enerji denklemi çerçevesinde bölge temizliği yapıyor.
Çok farklı. İkisi çok farklı. Ve zaten son yapılan e, araştırmalarda P K K'ya karşı yürütülen mücadele harekatların iki bin yirmi yirmi bir ve bugüne kadar, yani iki iki buçuk yıldır yapılan istatistiklerde P K K'ya karşı yürütülen harekatların yüzde yirmi beşi Türkiye sınırları içinde, yüzde yetmiş beşi Irak ve Suriye sınırları içinde gerçekleşmiş. Böyle de bir realiteyle karşı karşıyayız. Ee, gerçekten önemli bir adım Türkiye açısından. Çünkü bu Ukrayna Savaşı'nın devamında NATO e, Rusya ilişkileri daha da kötüye gidecek ve sonuç itibariyle bugünden söylüyorum, e, Türkiye bir karar almak zorunda kalacak. Yani sürdürülebilir bir bağlantısızlık veya tarafsızlık diye bir şey söz konusu değil bu denklemde. Onu söyleyeyim. Ve ona göre de hem İran'dan hem de Rusya'dan gelen gazın kesilebileceği bir denkleme doğru gidiyoruz. Ee, bir e, bakanları var, enerji bakanları Kürt yönetiminin. O zaten bu konuda araştırma yaparken açıklamış. E, iki bin yirmi beş yılı itibariyle Türkiye'ye doğal gaz vermeyi planlıyoruz diyor. Eh, iki, iki buçuk yıl kalmış. E zaten boru hatları da ancak yetişir. Yani esasında e, bu politika iyi. Yani e, Barzani zaten bize çok affedersiniz kazık atamaz. <laughs> Çünkü bütün varlığı bize bağlı. E, oradan da enerjiyi alıp bölüşerek kazan kazan politikasıyla e, bu ticareti yürütmek ve Türkiye'nin de bir enerji garantisi sağlaması önemli bir şey ve güzel bir şey. O yüzden e, Allah evlatlarımızın ayağına taş değdirmesin. Onlar sadece orada e, bir terör örgütünü temizlemiyorlar. Or- onlar aynı zamanda Türk milletinin ve Türk devletinin çok önemli bir ekonomik sorununun e, ve kanayan bir ekonomi enerjisinin e, çözümlenmesi için canlarını tehlikeye atıyorlar. Mübarek Ramazan günlerinde dualarımız tabii ki onlarla. Hoşça kalın.